Türkiye'de boşanma oranları ile kredi kartı e, borçlularının sayısı hızla artıyormuş abi.
He. Doğrudur.
Onu soruyorum.
Evet. Sebebi ne diyorsun değil mi? Ha bak şimdi sen. Sebebi şu abi. Benim yaşım yetmiş.
İş bitmiş mi?
Bak bitmemiş daha. Ben ilkokul okumamışım ben. Ben sekiz yaşında evden kaçtım. Annem rahmetli oldu. Babam da amma etti. O zamanın parasıyla elli lira maaşla çalışmaya başladım. elli lira maaşla çalışmaya başladım. Bak dikkat et. Ve ben oradan patron oldum, işveren oldum. İşçi çalıştırdım. Ben yakında emekli oldum. İşçi çalıştırdım bu kafayla ama ben demedim ki kariyer yapacağım. Ben demedim ki iş bulduğumda ya benim ellerim yağlanıyor, çalışmam burada. Şimdi
Ne bulduysam yaptım diyor.
tabii ki şimdi kadın veya adam diyor ki benim çocuğum diyor işsiz diyor, iş bulamıyor. Abla piyasa işçi arıyor, iş dolu. E benim çocuğum öğretmen adanamadı, öğretmen olacak. E çocuğun, senin çocuğun anasından öğretmen mi doğdu? Yok. Öğretmen olmuyorsa git, git, gitsin bir tamircide tamircilik yapsın abi.
Ama
Bir dakika, bir dakika. E ben okuttum onu. E okutmasaydın kardeşim sen görmüyor musun? Bir sürü adanmamış insanlar var. Onlar varken sen bu çocuğu niye okuttun? Benim beş tane çocuğum var. on iki tane de torunum var benim. Benim beş tane çocuğumdan üç tanesi okulu, ilkokulu bak. Paşa ile bitirdiler. Devamı da okutmadım onları. Torunum da vardı okutmaya.
bu çocuk, bu vatandaş, bu kardeşimiz beş yıl, altı yıl üniversitede okumuş.
He.
Makine mühendisi olmuş.
Abi okumaz. Ama
E, A yüz birde şurada burada kasiyerlik yapsın, amelelik yapsın diye mi okumuş? Onu demek istiyorum.
bak şimdi bir dakika şimdi.
Bunu planlaması gereken şu andaki mevcut iktidar değil mi?
Ha, şimdi bir dakika, bir dakika. E, cevabını vereyim sana. Şimdi bu adam okurken bu devlette bu mezun ol, olduğunu diye mühendisti, öğretmendi, sıra beklediklerini biliyor muydu? Devlet buna garanti verdi mi ki sen okursan ben seni işe alacağım? Vermedi. Okumayacaksın kardeş. Allah, Allah sana akıl verdi.
seksen bir tane şehre, seksen bir tane şehre üniversite açmak doğru mu?
Tamam, tamam.
Doğru mu sen?
Ya o, o, o doğru, o hükümetin politikası.
Bak kardeşim, memlekette çalışana iş var, çalışana aş var, adam gibi yaşayana da eş var.
Evet.
altmış beş yaşındayım, taş ocağında kamyon şoförlüğü yapıyorum, otuz milyar maaş alıyorum. Kahvede otururken kimse kimseye maaş vermez.
Emekli misin?
Emekliyim ve çalışıyorum.
Neye çalışıyorsun amca?
Maaş... Efendim?
Emeklisin, neye çalışıyorsun?
Çalışan demir pas tutmaz.
Ondan dolayı yani. Yoksa geçinemediğinden dolayı.
Kahvenin... Hayır asla. kırk, kırk beş, kırk beş milyar maaşım geliyor. Niye ben kahve köşesinde birinin çay söylemesini bekleyeyim? Sıkacaksın kendini, çalışacaksın. Gidip de banka köşesinde böyle kuyruk beklemeyeceksin. Hesabını bilmezsen, bak hesabını bilmezsen evinde çoluk çocuğun da olmaz, işin de olmaz. Hesabını bil. Asgari ücret alanlar ne yapsın biliyor musun?
Parayı bak şimdi geç, öyle bir şey yok.
Geçinemiyorlar.
Niye geçinemiyor? Adam sigara içiyor, karı sigara içiyor. Ayda beş bin lira. Geçinemezsin tabii. Bak ben sigara içmiyorum, hanımım içmiyor. Biz var ya her ay otuz bin lira kenara koyuyoruz. Niye? Evet çalışıyorum ama çalışıyorum. Sabah yedide kalkıyorum, akşam sekizde eve giriyorum. Kahve köşesinde iş yok. Emek lazım. beş yaşından beri çalışıyorum. altmış beş yaşındayım. altmış beş senedir çalışıyorum. Yatarken öyle bir şey yok. Hadi.
Neden abi? Ben sana söyleyeyim. Şimdi bu her şey halkımızın saflığıdır. Birincisi. Adayı da mı diyordu ya, ben altmış beş yaşında yaşıyorum. O zaman yaşama. Yemeyeceksen, giymeyeceksen, gezmeyeceksen bu ülkede. Allah için bir şey yapmayacaksan bir taziye oluyor, kimse gidemiyor. Bir yere gidemiyor.
Niye gidemiyor?
Neden gidemiyor?
Niye gidemiyor?
Geçimsizlik abi. Boşanma, boşanma geçimsizliktendir. Yalan mı? yirmi sene önceki boşanma seviyesine bakın, şimdikine bakın. Arada dünya kadar sevk var. Yani on yedi milyar maaşla kim geçinebiliyor? Bana bir söyleyebiliyorsun. Ben kırk milyar alıyorum, geçinemiyorum abi. Geçinemiyorum. Sigara içmeyeyim, giyinmeyeyim, gez.
Çoluk çocuk var mı? Çoluk çocuk var.
Abi üç tane çocuğum var. Ellerinizde öper. Ben çocuğuma da bakarım. Diyorlar telefon. Anasız adam telefon niye olmasın? on tane telefon da alıyor. Benim telefonum niye olmasın abi?
Telefon olmadan olmuyor ki zaten.
Benim telefonum olmasa, arabam olmasa, yok telefonum olmasa, arabam olmasa, evim olmasa ben niye yaşıyorum abi?
E-Devlet'e girmen lazım.
Ne için mücadele edeyim?
Biraz önce bir şey söyledin. Şimdi memleketinde Allah gecinden versin birisi vefat ediyor.
Abi memleket, memleket mi?
E, çoluğunla çocuğuna gidemiyorsun.
Gidemiyor abi, gidemiyor. Akraba akraba misafirliğe gidemiyor. Ne mi cenazesi? Herkes bak cenazesi kimsesiz kalmış. Böyle ülke mi var ya?
Kim yaptı bu kardeş bu?
Bu kim yaptı?
Bu ekonomiyi kim getirdi bu hale?
Bizim, bizim bu saf halk safımız bu hükümet, devlet insanlardı. Devlet kimdi? Devlet benim, senin, budur, şudur. Vergini veriyorsun, her şeyini veriyorsun. Gidip bugün bedavada kim çay içebiliyor? Kim yemek yiyebiliyor abi? Yemiyor. İnsanlar sokakta doludur. Bak millet herkes bakın, gidin gençlere bakın. Bak genç yok burada. Herkes uyuşturucu içiyor, içki içiyor. Elektrik, su, doğalgaz on yedi milyar, e, sigara içemiyor, yemek yemiyor. Ne olacak böyle?
Enflasyon düşüyor diyor Mehmet Şimşek.
Enflasyon nerede?
Mehmet Şimşek söylüyor.
Mehmet Şimşek söylüyor, tamam ben ona yirmi, yirmi beş bin lira maaş vereyim. Gelsin kendini benim yaşantımı yaşasın. Ben de onun yaşantısını yaşayabilirim. Yaşayabiliyorsa kim olursa olsun abi, isterse Amerika gelsin, isterse dünya gelsin. Bu cahil insanlarla konuşmasına bir gerek yok. Burada bir şey var, gerçek olan bir şey var.
Bir de şey sorayım.
Bir gider bellidir, bir de gelir bellidir. Bugün bir gider ne kadar? on bin lira en pis mahalle bugün Hacivat'tır değil mi? Hacivat'ta bugün bir kira olmuş on iki bin liradır. En kötüsü.
on yedi bin lira maaş alıyorsan kaldı geriye beş lira.
He, on yedi bin lira, on iki bin lira şey yapıyor. Oraya bugün iki sene önce yüz bin lira ev alıyordu insanlar.
Nasıl geçineceksin?
Şu an yüz bin lira ev kiralıyor. Bak düşün aradaki farkı araştırın abi. Çıkıyor zaten otomatiken basın iki bin, iki bin yirmide ev fiyatlarına bakın, şu anki fiyatlara bak. Bu evle ancak kirayı kiralayabiliyorsun. Bak.
on sene önce ben on iki çift çorap satıyordum beş lira. Ben o parayla bereket kazanıyorum.
Şimdi?
Şu an ben yirmi liraya veriyorum, para kazanamıyorum.
Yok, şu anda çorap kaç para?
Şu an çorap olmuş yirmi lira, otuz lira.
İkinci sorumu sorayım. otuz yedi milyon kişiyi aşmış kredi kartı borçlusu.
Abi kredi kartı bırak.
Yani Türkiye'nin nereden baksan yarısına yakını.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bakın internetlerde çıkıyor. Sosyal medyalarda çıkıyor. İnsanlar sahte krediler çıkartıyor bile. İnsanlar artık öyle zor duruma düşmüş. Kredi alamıyor. Ne yapıyor? Krediyle geçiniyor. Ben geçen bir tane birine sordum nasıl geçiniyor diyor. Krediyle geçiniyorum. üç ay sonra ne oluyor? Ya intihar ediyor ya ayrılıyor. Hayatı mahvoluyor, sokağa düşüyor, birisini bıçaklıyor. Her gün bir bıçak, zina, her şey olmuş. Affedersen bugün bir pislik yapan bir bayan ben bile haklı görüyorum. Ya bir tane bayan boşanmış, bir bayanın çocuğuyla bir evde nasıl ev kiralayıp nasıl geçinecek ya? Akıl ve mantık var. Şimdi insanlar geçinemiyor, karı koca ayrılıyor.
Nereye gidiyor gidişat o zaman?
Çalışıyor, karı koca.
Gidişat nereye gidiyor?
İnşaat nereye gidiyor abi? İnşaata bak hepsi durmuş.
Yok inşaat demedim, gidişat dedim.
Gidişat nereye gidiyor abi? Vallahi gidişat her gün kötüye gidiyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Abi benim, benim için fark etmiyor. Ben öyle de çalışıyorum, böyle de çalışıyorum. Gerekirse dört iş yaparım, yine çalışırım ama insanlarımızın bazıları hani hala diyor aynı hükümet. Ya hükümet hükümet değil. Arkadaşlar millet de sizsiniz, hükümet de sizsiniz, her şey siz. Bir evin ağası neyse bu da burada. Eğer babanız kardeş arasında ayrımcılık yapıyorsa o baba değil. Bu ülkede ayrımcılık varsa o o ülke ülke değil abi. Bugün kim gelip sizi kurtaracak? Yarın bir gün bak sınırlar hepsi doludur. Kimse haberlere göstermiyor. Gidin her yerde bak Suriye'de, Rusya'da bombalar atıyor, kimse görmüyor bunları. Sınırlar hepsi doludur. Her gelen bugün abi git Esen İstanbul'da, ben İstanbul'da genelde yaşıyorum. İstanbul'a git, bizim Beylikdüzü tarafında Türkçe konuşan yok. Ya Türkçe konuşan yok.
Suriyeliler.
İranlı, Afganı, Suriyelisi, yabancı, Rusu her yer her yer Türkçe konuşamıyor abi.
İşgal olmuş.
Ben Türkçe birine bir şey söylüyorum diyor. No. Bir şey soruyorsun. Ondan sonra taksiler öyle. Bizim halkımızı taksiciler, ben buna şahit olmuşum. Ben burada bayan, bayan durmuş Türk. Burada da Arap. Bu bayanı almamış gelmiş bu araba almış. Bu neyden kaynaklanıyor? Neyden kaynaklanıyor? Hükümetimizden. Eğer hükümetimiz hükümetlik yapmasa bu halkımız haklık yapmaz. Bir nasıl bir baba evlatlık yapmıyorsa o evlat evlat baba evlatlık yapmaz. Bu her şey böyledir abim. Eyvallah, saygılar dilerim.